D J I Osmo Action beş mi yoksa Osmo Pocket üç modeli mi? Hangi model hangi çekim koşulları için daha uygun? Bugün buna bakacağız. İlk testimize başladık bile. Şu anda görüntüyü verdiğim kamera Pocket üç ve aynı zamanda sol tarafa geldiğimiz zaman şu anda görüntüyü Action beş Pro modelinden alıyorsunuz. Action beş Pro modelinde şu anda maksimum oranında kadrajı görüyorsunuz. Ancak burada Pocket modeline geldiğimiz zaman cihazın üzerinde tek açı seçeneği var. Sadece dijital bir zoom yapabiliyorsunuz. O yüzden ilk testimiz aslında bu genişlik farkıydı. Aynı zamanda tabii ki ilk olarak aklımıza gelen şeylerden bir tanesi görüntü kalitesi arasındaki fark. Tabii ki burada şöyle bir durum söz konusu. Pocket üçe baktığımız zaman üzerinde bir inçlik bir sensör var. Ancak Action beş Pro'da bir bölü bir nokta üç inçlik bir sensör var. Yani Action beşin sensörü biraz daha ufak. Tabii ki sensör ufak olduğu zaman görüntü kalitesinde bir takım düşmeler ve aynı zamanda düşük ışık performansında azalmalar, alan derinliğine baktığınız zaman arka plandaki bulanıklık oranı burada Pocket üçte çok daha başarılı. Çünkü hani sensörleri boyut olarak kıyasladığımız zaman ciddi bir boyut farkı olduğunu söylemek istiyorum. Tabii ki burada bir tanesi halis mulis bir aksiyon kamerası. Diğeri ise üzerinde gimbal bulunan, üç yönlü bir gimbal bulunan bir kamera arkadaşlar. Daha çok vlog ya da işte böyle lansman vesaire gibi çekimler için daha uygun bir kamera olduğunu söylemek istiyorum. Ve aynı zamanda tabii ki bir takip mekanizması da var. Ben burada şu anda Action beş Pro'da bunu dijital olarak yapabiliyorum. Bundan da bahsedeceğim ama şu anda mesela sağa doğru geldiğim zaman Pocket beni otomatik olarak takip edebiliyor. Ancak Action beş bunu dijital bir işlemeyle yapabiliyor. Gelin ona da hızlıca bir göz atalım. Evet, şimdi ise takip mekanizmasını göstereceğim size hızlıca. Sol tarafta Action beş Pro var. Bu iki nokta yedi K otuz F P S. Pocket üç ise dört K otuz F P S'lik bir görüntü kaydını veriyor bizlere. Ama tabii ki Pocket burada çok daha avantajlı. Çünkü Action beş Pro dijital olarak yapıyor bunu. Bunu da size şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Şimdi ben buradayım. Kayda başladım. Siz bu arada Pocket'ın gimbal'ına bakın. Pocket'ın gimbal'ı beni takip edecek. Tabii ki Action beş Pro belirli bir noktadan sonra burada takibi bırakıyor. Çünkü ister istemez dönen bir gimbal olmadığı için yapılabilecek bir şey yok. Yaptığı işlem tamamen dijital. Ee, işte aynen bu şekilde yatay formatta ikisi de beni takip edebiliyor. Bir de bunun hızlıca gelin dikey formatına bakalım. Çünkü orada da bir takım çözünürlüksel değişiklikler oluyor. Evet, şimdi ise dikey formatı test ediyoruz arkadaşlar. Burada dikey formatta yine iki K otuz F P S'te çekim yaparken Pocket üç ise burada üç K'lık bir görüntüyü bizlere verecek. Şimdi yine dikey formatta maksimumda Action beş burada bizlere bir açı sağlıyor. Şöyle geliyorum şimdi. Yine Action beşin maksimumuna kadar geliyorum. Ve burada tabii ki Pocket üç herhangi bir şekilde gimbal problemi yaşamadığı için rahat bir şekilde dönüyor. İşte dikeydeki performans da aynen bu kalitede. Evet, şimdi ise vlog performans testi gerçekleştireceğim. Birazdan yürümeye başlayacağım ama önce çözünürlüklerden bahsedeyim size. Şu anda iki kamerada da dört K otuz F P S çekim yapıyorum. Action beş Pro'da ise Rocksteady Plus maksimum modundayım. Yani açı kısmında maksimum açımız bu değil ama yürüyüş yapacağım için bir titreşim engelleyiciye ihtiyacım var. O yüzden bu modu açtım. Kolumda standart şekilde şöyle açtığım zaman maksimumda böyle duruyor arkadaşlar ama iki kamerayı yan yana koyamadım. O yüzden D J I Pocket üç bir tık daha yukarıdan çekiyor olabilir açısal olarak. Bunun buraya fotoğrafını koyarım zaten. Oradan anlarsınız farkı. Şu anda yürüyüşe başladım. Standart bir hızla yürüyorum. Arkamda Gün batıyor. O yüzden böyle çok hafif bir ters ışığa maruz kalmış olabiliriz. Ama şöyle tabii ki bir kendi etrafımda döneyim. Zaten ışığın farkını net bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Ses performansı konusunda ise herhangi bir şekilde şu anda harici bir mikrofon kullanmıyorum. İki cihazın da kendi üzerindeki sesleri duyuyorsunuz. Zaten bir sağ bir sol olmak üzere iki cihazı da koyuyorum buraya görüntülerini. Böylelikle hem görüntüsel açıdaki farkları gördük hem de aynı zamanda sesteki farkları gördük. Şimdi ise biraz daha böyle nispeten karanlığın olduğu ağaçların altına doğru gidiyorum ama tabii ki bunu bir gece karanlığı gibi düşünmeyin. Zaten şu anda ben de görebiliyorum ortamın karardığını. Ee, akşam testlerini zaten videonun ilerleyen dakikalarında yapacağım. Tam güneşi alacağım bir yer gördüm. E, böylelikle karşı taraftan güneşi aldığım zaman görüntü kalitesi nasıl değişecek? Onu da hep beraber hızlıca bir görelim istedim. Eğer otomobillerin gürültüsü çok fazla geliyorsa kusura bakmayın. Demin de söylediğim gibi harici bir mikrofon kullanmıyorum. Ama işte böyle cayır cayır güneşin altında çekim yaptığınız zaman performans böyle olacak. Güneşi bir de arkama alayım. Onu da size göstereyim. Şöyle hatta lens flare oluştu galiba Action beş Pro'da. İşte performanslar bu şekilde arkadaşlar. Standart yürüyüş modunda iki kamerada performanslarını test etmiş olduk. Devam edelim. Evet, şimdi ise herkesin merak ettiği konuya geldik. Akşam vlog. Şu anda gördüğünüz gibi etraf karanlık ama tabii ki şu anda bir parkın içerisinde yürüyorum. Yani yapay bir şekilde bir aydınlatma mevcut. Ancak tabii ki şimdi biraz daha karanlık alanlara doğru ilerliyorum. Böylelikle akşam performansını hem Action beşte hem de aynı zamanda D J I Osmo Pocket üç modelinde göreceğiz. Pocket üç modeli şu anda takip yapamıyor. Çünkü ikisini de kendisinin gece moduna aldım. E, Pocket üçte bu mod düşük ışık modu olarak geçiyor. Action beşte ise E, bu modun ismi süper gece moduydu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi e, demin bir merdivenden çıktım ve bir hayli karanlık bir alana doğru ilerliyorum. E, burada hiç bir ışık yok. E, kolumu biraz daha açıyorum. Standart bir yürüyüş modundayım. Şu anda bir hayli karanlık bir ortamdan geçiyorum. Birazdan bir tane sokak lambası sol taraftan şuradan beni aydınlatacak. Yavaş yavaş aydınlanma başlıyor. Lambanın bir altına gideyim. Lambanın yanında performans bu şekilde. Şöyle biraz daha yürüyorum. Tabii ki burada Pocket üçün çok ciddi bir avantajı var. Çünkü içerisindeki sensör, daha doğrusu bir inçlik bir sensör, daha önce de bahsettim. O yüzden e, burada kazanan muhtemelen budur. Ama tabii ki biraz daha dar bir açıyla bunu bizlere sağlıyor. Diğer tarafta Action beş Pro geniş bir açıda bizlere elinden geldiğini yapıyor diyelim. Bakalım görüntüler nasıl? Görüntü kalite testlerinden sonra ise gelelim gövdesine ve kullanılabilirliklerine isterseniz ve çeşitli ayarlardan da bahsedeceğim size burada. İlk olarak Action beş Pro'dan bahsetmek istiyorum. Adından da anlaşılacağı üzere zaten Action beş, yani aksiyon kamerası bu. Bu yüzden daha kötü hava koşullarına ve aynı zamanda daha kötü kullanım koşullarına karşı daha dayanıklı bir cihaz diyebiliriz bunun için. Vursanız kırsanız pek bir şey olacağını düşünmüyorum. Aynı zamanda I P altmış sekiz sertifikası da bulunuyor. Hem suya hem de toza karşı dayanıklı. yüz kırk altı gram gibi bir ağırlığı olduğunu da söylemek istiyorum. Aynı zamanda Dikdörtgen bir yapısı olduğu için taşıması nispeten diğer kameraya göre biraz daha kolay olduğunu söylemek istiyorum. Alt tarafına bir tripod takıp rahat bir şekilde istediğiniz koşullarda kullanabilirsiniz. Pocket üçe geldiğimiz zaman ise burada daha nazik ve daha kibar bir ürün var. Çünkü neden böyle diyorum? Üzerindeki gimbal yapısından kaynaklı olarak bu şekilde diyorum. Yani bunu böyle Action'daki gibi vuralım, kıralım, rahat bir şekilde kullanalım diyemezsiniz. Biraz daha dikkatli kullanmanız gerekiyor. Mesela demin bahsetmiş olduğum su ve toz dayanıklığı burada çok daha düşük. Mesela bu cihaz okey, su sıçramalarına karşı dayanıklı ama suya sokamazsınız. Yani denize, havuza vesaire bu tarz yerlere sokamazsınız ama Action'ı istediğiniz her türlü ortama rahat bir şekilde sokabilirsiniz. Aynı zamanda ön tarafındaki ekrana geldiğimiz zaman bu ekran dikey çekimlerde dikey olarak rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz ve aynı zamanda açmak için de şu şekilde yatay konumda yaptığınız zaman cihaz otomatik olarak açılıyor ve çok hızlı bir şekilde çekime geçiyor. Güzel noktalarından bir tanesi vlog çekerken bu ekranı isterseniz kendinizi görerek de çekebilmek adına üç kere buradaki joystick tuşuna bastığınız zaman gimbal otomatik olarak dönüyor ve böylelikle çekimde kendinizi büyük bir ekranda görüyorsunuz. Action beş Pro'ya geldiğimiz zaman Action beşin de ekranı gayet güzel ancak tabii ki neredeyse yarı yarıya oranında ufak bir ön ekranı var. Yine her şey rahat bir şekilde görülüyor ve aynı zamanda dokunmatik ekrandan tüm ayarları yapabiliyorsunuz ama tabii ki burada Pocket'taki görüntü boyutu çok daha büyük. Action beş Pro'nun önemli bir diğer özelliği ise üzerinde bir tane dahili hafıza var. Bu da altmış dört gigabayt. Bu gerçekten önemli çünkü bazen hafıza kartı takmadan dışarı çıktığım ne yazık ki başıma geldi. Hem de defalarca geldi daha önce GoPro kullanırken. Ancak burada tabii ki böyle bir problem artık yok. Zaten hani hafıza kartı yanınızda olsun veya olmasın rahat bir şekilde çekim yapabiliyorsunuz artık. Ancak burada tabii ki Pocket üçe geldiğimiz zaman Pocket üç içerisinde böyle bir şey yok. Bu da muhtemelen artık yeni Pocket dört serisinde bizlere sunulacaktır diye düşünüyorum. Taşınabilirlik kısmına geldiğimiz zaman kutu içerisinden çıkan bu altta ufak bir tutamaç gibi bir şey var. Onu taktığınız zaman elinize tam güzel bir şekilde oturuyor. Bu şekilde kullanması rahat. Onu çıkardığınız zaman nispeten ergonomisi biraz daha düşüyor diyebilirim. Ben zaten Action beş Pro'yu da altına aynen buradaki gibi ufak bir tane böyle bir tripodum var. Böyle bir tripod takıyorum ve o şekilde kullanıyorum. Ben şimdi tabii ki D J I kısmında bunun altında bir tripod alanı olmadığı için yine aynı şekilde bunu da buna takıyorum. Böylelikle bir tık daha yukarıda duruyor ama çoğu zaman da kendimizi aşağıdan çekmektense ortadan veya yukarıdan çekmek daha doğru olacaktır. Bu arada tabii ki yaptığım testlerde de zaten görmüştünüz, arada bir kadraj farkı vardı. Konumlandırmadan kaynaklı olarak bunu yukarı alamadım ya da bunu aşağı alamadım. Elimde öyle bir aparat yok. Çok baktım buna ama bu şekildeydi. Bu yüzden böyle bir kadraj farkı oluşmuştu. Ama tabii ki siz burada sadece görüntü kalitesine odaklanırsanız çok daha rahat bir şekilde farkı anlayabilirsiniz. Burada Pocket üçün altına baktığınız zaman normalde sadece bir tip C giriş var aslında. Burada ne yazık ki bir tripod girişi yok. Bu demin bahsetmiş olduğum ufak aparatı buraya taktığınız zaman tip C girişin yerini değiştiriyor ve aynı zamanda alt tarafında da bir tane standart tripod girişi var. Ancak böyle tripoda takabiliyorsunuz. Yani bu ekstra aparat olmadan ne yazık ki bu cihazı bir tripoda takmak mümkün değil. Fotoğraf kısmına geldiğimiz zaman iki cihaz da tabii ki bizlere fotoğraf veriyor arkadaşlar. Ama bu cihazların esas olayı fotoğraf çekmek değil. Bunun da altını çizmek istiyorum. Ancak Action beş Pro'da kırk megapiksellik fotoğrafları bizlere verebiliyor.
Pocket üçe geldiğimiz zaman ise burada dokuz megapiksellik fotoğraflar veriyor. Ancak burada tabii ki bu megapiksel sayısına aldanmamak lazım. Her zaman bildiğiniz gibi sensör boyutu büyük olan kazanır arkadaşlar. Burada da Pocket üçün sensör boyutu daha büyük olduğu için burada megapiksel sayısı daha düşük olsa bile daha iyi bir görüntü kalitesini burada Pocket üç bizlere verecektir. Bunu da her zaman aklınızda tutmanızı öneririm. Tabii ki büyük sensör bizlere ne gibi artılar sağlıyor? Videonun bazı noktalarında defalarca söyledim ama burada tekrardan söylemek istiyorum. Bunlar çünkü gerçekten kıymetli ve iki kamerayı birbirinden ayıran en kıymetli özelliklerden bir tanesi aslında. Tabii ki daha iyi bir düşük ışık performansı oluyor. Daha temiz bir video alıyorsunuz ve arka taraftaki grenler, noise'lar ya da gürültüler ne derseniz çok daha az oluyor. Aynı zamanda alan derinliği, alan derinliği konusu gerçekten çok kıymetli. Bu tarz bir inç sensörlerde ve üzerinde bulunan yirmi milimetrelik lensi düşündüğümüz zaman bence vermiş olduğu alan derinliği hissiyatı gerçekten başarılı. Özellikle videonun başındaki dışarıda yaptığım çekimlerde arka plandan ne kadar iyi bir şekilde kopardığını çok net bir şekilde görüyorsunuz. Özellikle Pocket üçte. Bu tarz ufak bir kamerada böyle bir performans vermesi bence gerçekten çok iyi. Bu performansını çok beğendim. Bir de otomatik odaklama özelliği var. Bu da şu anlama geliyor. İstediğiniz bir noktaya bir odaklama yapabiliyorsunuz. D J I Action beşte böyle bir odaklama sistemi bulunmuyor arkadaşlar. Sabit bir odağı bulunuyor. Ancak siz Pocket üçte mesela bir ürün inceliyorsunuz. Ürünü incelerken mesela geldiniz, dokundunuz. Aynen şu an yaptığım gibi. Böyle mesela beni bulanık yaptı ama burası net oldu. Aynı bu özellik Osmo Pocket'ta da bulunuyor arkadaşlar. Bunlar gerçekten özellikle bu tarz hani ürün tanıtımları ya da hani farklı şeyler tanıtan kişiler için önemli özelliklerinden bir tanesi. Hatta şu anda cihaz kendini otomatik olarak pilinin bitmemesi adına e, kapattı gördüğünüz gibi. Böylelikle pilini de aslında iyi bir şekilde kullandığını görüyoruz. Burada görüntü kalitesiyle ilgili söyleyeceğim son cümlelerim şu olacak. Action beş Pro daha çok arka plan ve kendiniz her yerin net olduğu, her yeri net bir şekilde görebildiğiniz bir görüntü arıyorsanız Action beş sizler için uygundur. Yani her yer net ve çok geniş bir kadraj istiyorsanız. Ancak burada Pocket üçte biraz daha sinematik, biraz daha arka plandan kopmuş görüntü, biraz daha daha kaliteli diyeceğim ama yani o farkı zaten net bir şekilde anlıyorsunuz. Sensör ve buradaki bulunan lensten kaynaklı olarak. O yüzden yani ne istediğinizi çok net bir şekilde anladıktan sonra iki kamera arasında seçiminizi yapabilirsiniz. Ses konusuna geldiğimiz zaman ise burada cihazların mikrofonları bence başarılı bu arada, onu söyleyebilirim. Yakın mesafe çekimlerinde zaten videonun başında da görüntü değiştikçe ses de değişiyordur. O seste hangi cihazda kaydediyorsam onun sesini koydum. Ekstra bir mikrofon kullanmadım. Ama burada önemli bir nokta var. D J I'nin kuvvetli olduğu bir nokta bu. D J I burada mikrofon alıcılarını yerleştirmiş. Böylelikle harici bir alıcıyı bir yere böyle tip C'den vesaire takmadan rahat bir şekilde bir D J I Mic iki ya da Mic Mini aldığınız zaman bunları direkt burada menü üzerindeki ayarlardan bağlayabiliyorsunuz. Bağlantıyı kurmak çok kolay ve performansı da çok başarılı. Özellikle kamerayı bir yere koyup bir mesafeden konuşuyorsanız ya da iki kişi beraber vlog çekiyorsanız ya da biriyle röportaj yapacaksanız bu tarz durumlarda bence gerçekten güzel bir performans olduğunu söylemek istiyorum. Evet, şimdi ise bir mikrofon testi gerçekleştireceğim. Şu anda burada Action beş Pro sağ tarafta, Action dört sol tarafta.
Action beş Pro'ya D J I Mic Mini'yi bağladım. Buradan ses çok daha güzel geleceğini düşünüyorum. Rüzgarlı bir hava, etraftan da böyle koşanlar gidiyor. Tabii arkamı da döneyim de kamerayı da götürmesinler. Burası Londra, belli olmaz ne olacağı. Şu şekilde testi gerçekleştiriyorum. Dikey çekim konusuna geldiğimiz zaman ise mesela burada Pocket üçte ekranı bu şekilde çevirdiğimiz zaman dikey çekim moduna otomatik olarak geçiyor. Ancak burada dört K çekim yapamıyor. üç K çekim yapıyor. Çünkü dört K'dan crop olarak bunu üç K olarak bizlere veriyor. Ancak tabii ki bunun da ufak bir taktiği var. Kamerayı bu şekilde değil de böyle yan tutarsanız eğer o zaman dört K'da dikey video çekmiş oluyorsunuz. Bununla ilgili bir sıkıntınız yok aslında. Burada Action beş Pro'da ise cihazın üzerinde bir alan var. Biliyorsunuz bu alan mıknatıslı. Daha önce de göstermiştim detaylı incelemesinde. Şu şekilde takılıyor. Ancak bunu böyle dikey takamıyorsunuz. Bunun için ise D J I başka bir çözüm sunmuş. Bu da böyle bir hem cihazı koruyabileceğiniz bir cage diye geçiyor bunlar. Bir kafes aslında. Bu şekilde taktığınız zaman gördüğünüz gibi bu dikey formatta da rahat bir şekilde çekim yapabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda zaten bununla ilgili olarak takip testlerini vesaire videonun başında yapmıştık beraber. Yavaşlatılmış çekim moduna geldiğimiz zaman ise burada dört K'da yüz yirmi F P S'lik çözünürlükleri iki kamerada bizlere sağlıyor. Ancak burada Action beşin ön plana çıkan bir özelliği var. bin seksen p'de iki yüz kırk F P S video çektiğimiz zaman ikisi de çekebiliyor. Ancak Action beş bunu dijital olarak dokuz yüz altmış F P S'e kadar yükseltebiliyor arkadaşlar. Bu da tabii ki neredeyse beş kata kadar daha yavaş bir görüntü anlamına geliyor. Slow motion konusunda Action beş Pro biraz daha ön planda diyebiliriz. Aynı zamanda iki kamerada D-Log çekim özelliği var. Kabaca anlatmamız gerekirse fotoğraftaki RAW görüntü gibi düşünebilirsiniz. Size daha gri tonlarda ve işlenmemiş bir video veriyor ve siz sonrasında bilgisayarda renk atarak yapabiliyorsunuz. Bu biraz daha profesyonel kullanıcıların tercih ettiği bir renk çekim formatı diyebiliriz. Ya da çoklu kameralar kullandığınız zaman tüm kameralarda aynı renk profili olması adına kullanılan bir yöntem. Biliyorsunuz bu tarz kameralarda genellikle en büyük problem yüksek çözünürlükte kayıt yaptığınız zaman cihazlar ısınıyor ve kapanıyor. Pocket üçte dört K altmış F P S'te bir video çekimi gerçekleştirdim. Bu videoyu çekmeden önce cihaz yirmi dört nokta yedi dereceydi. on beş dakikada kırk beş dereceye yükseldik. Bir sonraki on beş dakikada elli bir dereceye çıktı. Bir sonraki on beş dakikada elli iki nokta iki derecedeydik. Artık bir saate geldiğimizde yine cihaz elli iki nokta beş derecedeydi aslında. Ön tarafına da bakayım dedim. Ön tarafta durum ne? Orada da yine elli iki dereceydi. Önü arkası fark etmedi yani. Bir sonraki on beş dakikada ise elli dört dereceye yükselmiştik. Yani aslında yarım saatin sonrasında elli dereceye ulaşıyor ve sabit bir şekilde denilebilir. O şekilde devam ediyor. Ben en son seksen altıncı dakikada kaydı durdurdum. Çünkü herhangi bir şekilde bir problem yaşanmadı. seksen altı dakika boyunca dört K altmış F P S'lik video çekimi gerçekleştirdik. Bu arada pilim de yüzde yüzden yüzde yirmi bire düştü. Action beş testinde de şöyle oldu. dört K altmış F P S Rocksteady Plus modunda dört bölü üç oranında bir test gerçekleştirdim. Teste başlamadan önce cihaz yirmi sekiz dereceydi. Sonra on beş dakikada kırk üç derecede, kırk beş dakika sonrasında ise kırk dokuz dereceye çıktı. bir saat beş dakika sonra ise elli bir nokta yedi gibi genel bir değere ulaştık. Ancak burada da bir saat beş dakikalık bir kayıt yaptım ve herhangi bir şekilde donma, takılma vesaire bir problem yaşamadım. Yani ikisi de burada ısınma testlerinden başarıyla geçti. Şimdi pil performansı kısmına geldiğimiz zaman Action beş Pro'nun içerisinde bin dokuz yüz elli miliamperlik piller var. Piller var diyorum çünkü Adventure paketi alırsanız kutu içerisinden üç adet pil çıkıyor Ve bir tane de şarj kutusu çıkıyor ve pil gerçekten çok uzun ömürlü diyebilirim. Yani bayağı iyi bir şekilde gidiyor ve pilinin aynı zamanda şarj olma hızı da gerçekten hızlı. Pocket üçe geldiğimiz zaman Pocket üçün pili dahili, yani pilini değiştiremiyorsunuz. Pil çıkmıyor arkadaşlar. Pocket üçün pil kapasitesine geldiğimiz zaman ise burada bin üç yüz miliamperlik bir pil var. Yani iki cihaz arasında ciddi bir pil kapasite farkı olduğunu söylemek istiyorum. Ancak burada gördüğünüz gibi bu harici aparat gibi başka bir aparat daha var. Bu da aslında bir ekstra pil gibi düşünebilirsiniz. Bunu taktığınız zaman cihazın boyu biraz daha uzuyor ve aynı zamanda fiyatı da biraz pahalı açık konuşmak gerekirse. O yüzden hani böyle bir setup'ta direkt tip C üzerinden şarj ederek kullanmak daha mantıklı olacaktır Pocket üçü. Ve aynı zamanda bu cihazın da şarj performansı çok iyi. Yine hızlı şarjı destekliyor. Çok hızlı bir şekilde eğer yani piliniz bitmiş olsa bile yanınızda bir power bank vesaire varsa çok hızlı bir şekilde cihazı şarj edebiliyorsunuz. Özetlememiz gerekirse bu iki cihaz da bence alanında gerçekten çok iyi bir çözüm sunan iki ayrı farklı cihaz. Action beş aksiyon kamerası her türlü kötü hava koşullarına karşı ya da kötü kullanım senaryolarına karşı işte tozda, pislikte, suda vesaire çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz, çantanıza rahat bir şekilde atabileceğiniz bir cihaz. Ancak Pocket üç daha kaliteli bir görüntü kalitesi, daha iyi bir alan derinliği, daha iyi bir gece performansı sunuyor. Bunlar bence kıymetli özellikler ve kullanırken biraz daha dikkat etmemiz gereken, böyle hani çekimi bitirdikten sonra çantaya atayım, onu yapayım vesaire. Hani ben diyemem. Biraz daha ben dikkatli bir kullanıcıyım bu konularda. Tabii burada vlog çekerken neye dikkat ettiğiniz çok önemli. Daha iyi bir görüntü kalitesine mi? Yoksa ben hani anı biriktirmek istiyorum, direkt kamerayla çekimimi yapayım sonra hemen çantama atayım diyorsanız o zaman Action beş. Ama biraz daha kaliteli ve daha iyi bir görüntü kalitesinde e, görüntüler elde edip biraz daha sinematik çekimler yapmak istiyorsanız o zaman da Pocket üçü öneriyorum arkadaşlar. Çünkü herkesin farklı bir beklentisi var. O beklentiye göre doğru cihazı seçmek gerçekten çok kıymetli. Evet, sizin de hala da aklınıza takılan soru işaretleri varsa aşağıdaki yorumlar kısmında buluşalım. Onları da elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Ürünleri de satın almak isterseniz aşağıda linkler var. O linkler üzerinden alabilirsiniz. Bunlar affiliate linklerdir. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.